Evet. Az geri alalım arkadaşlar. Az geri git git git. Hadi abiciğim biraz sonra geri.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Sana Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, Hazreti Yunus'un, Hazreti Eyyub'un ve Fahri Kainat Efendimiz Muhammed Mustafa'nın dualarıyla tazarru ve niyaza bulunuyoruz. Estaizu billah. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbi enni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İsa'ya, yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere selam ve selat olsun. Haberdar eyle Allah'ım. Bilhassa Server Asfiya, Hatemul Enbiya, Muhammed Mustafa. Ey bütün varlığı ve insanlığı merhametiyle kuşatan Yüce Rabbimiz! Suçlarımızı, günahlarımızı, kusurlarımızı itiraf ediyoruz. Sen bizleri bağışla Allah'ım. Ey Rahman, ey Rahim, ey Kerim olan
Evet, basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer milletvekilim, kıymetli şehit ailelerimiz, gazilerimiz, çok kıymetli aziz hemşerilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Bugün milletimizin iradesine, demokrasimize ve bağımsızlığımıza kasteden 15 Temmuz hain darbe girişiminin 9. yıl dönümündeyiz. O karanlık gecede 253 vatan evladımız istiklal ve istikbalimiz uğruna canlarını feda ederek şehadet mertebesine ulaştı. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyorum. 15 Temmuz her şeyin ötesinde bu milletin cesaretiyle, inancıyla, imanıyla tarihe yeniden yön verdiği bir diriliş destanı olmuştur. Cumhurbaşkanımızın milletin üstünde bir güç tanımadım çağrısıyla topyekün çıktığımız Kahramanmaraş'ımızın ve ülkemizin tüm meydanlarında vatanımızın her bir şehrinde hemşerilerimizle birlikte elhamdülillah güveni hep beraber tesis ettik. Çünkü biz Maraş bize mezar olmadan düşmana gülizar olamaz anlayışını şiar edinen ecdadın torunlarıydık. O geceden sonra Cumhurbaşkanımızın yeni çağrısına kadar bu millet meydanlarda bekledi. Tuttuğumuz nöbetler bu milletin darbecilere karşı dik duruşuydu. Darbeci FETÖ mensuplarının korkulu rüyası oldu bu millet. Aziz milletimizin sinesinden çıkan bu büyük duruş sadece Türkiye'nin değil, bütün mazlum coğrafyalarında umudu olmuştur aynı zamanda. Bizler de böyle bir şehrin evladı, böyle bir milletin evladı, bu aziz milletin bir ferdi olmaktan her zaman şeref duyuyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, asrın felaketinin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta da hep beraber bu sürece omuz veriyoruz. Kahramanmaraş olarak verdiğimiz bu mücadele aslında bizim ilk imtihanımız değildi. 12 Şubat ruhunu içerisinde barındıran, İstiklal Madalyası'nı göğsünde şerefle taşıyan bu kadim şehir bir asır evvel olduğu gibi 9 yıl önce de aynı kahramanlıkla vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı için adeta göğsünü siper etti.
Sayın Valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli şehit ailelerimiz, gazilerimiz, şehrimizin değerli protokolü, basınımızın güzide temsilcileri ve 15 Temmuz destanını elleri, yürekleriyle yazan kahraman hemşerilerim, hepinizi sevgi, saygı, sevgi ve en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 15 Temmuz 2016 gecesi bu necip millet darbecilere, cuntacılara, vesayetçilere fırsat vermeyerek cansiperhane bu eşsiz vatanı savunmuş, Türkiye'nin artık eski Türkiye olmadığını göstermiş, demokrasiye olan inancını perçinlemiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla sokaklara dökülen bu aziz millet, kahraman güvenlik güçlerimizle birlikte bir olarak devletimizin farklı kademeleri arasına sızmış hainlere dur demiş, kahramanlıkla yoğrulan yurdumuzu kanlarıyla sulamış, bize bu toprakları yurt eden ecdadımızın ruhlarını incitmemişlerdir. Darbeden medet umarak Türkiye'ye diz çöktürmek isteyenler görmüşlerdir ki bu milletin inancının üzerinde hiçbir kuvvet yoktur. Okyanus ötesinden beklentileri olanlar, Türkiye'yi dışarıdan yönetiriz diyenler görmüşlerdir ki bu millet esarete boyun eğmez. Uçakla, silahla, topla, tüfekle bu milleti korkuturuz, bezdiririz diye düşünenler hatırlamıştır ki bu aziz milletin İstiklal Marşı korkma diye başlamaktadır. Bizler bu aziz milletin fertleri olarak demokrasiye, hukuk devletine, milli iradeye bağlılığımızı devam ettirerek müreffeh yarınlar için var gücümüzle çalışacağız. Daha güçlü bir Türkiye hayalini gerçekleştirmekten bir adım geri durmayacağız.
Sayın Milletvekilim, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanımız, protokolümüzün kıymetli üyeleri, değerli basın mensuplarımız ve her bir ferdi kahraman olan aziz hemşerilerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Aziz hemşerilerim, bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün yıl dönümünde milletçe tek yürek olarak vatan ve hürriyet uğruna verilen destansı mücadelenin onurunu bir kez daha yüreğimizde hissediyor, aynı inanç ve kararlılıkla kenetleniyoruz.
15 Temmuz 2016 gecesi FETÖ terör örgütü tarafından gerçekleştirilen hain darbe girişimi yalnızca demokrasimizi ve milli irademizi değil, aynı zamanda milletimizin istikbalini ve çocuklarımızın yarınlarını da hedef almıştır. Ancak bu alçak teşebbüs, aziz milletimizin sarsılmaz duruşu ve iman dolu yüreğiyle bertaraf edilmiştir. O gece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın cesur ve dirayetli liderliğinde Kahramanmaraş'ımız başta olmak üzere yurdun dört bir yanında milyonlarca vatandaşımız meydanlara akın etmiş, bayrağına, iradesine ve istikbaline sahip çıkmıştır. Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz Sütçü İmam'ın izinden giderek kurtuluş mücadelesinden aldığı ilhamla bir kez daha tarih yazmış, demokrasimizin yılmaz neferleri olarak sokakları, caddeleri vatan nöbetine çevirmiştir. Şehitlerimizin kanlarıyla sulanan bu kutsal topraklarda 15 Temmuz gecesi yeniden bir diriliş yaşanmış, bağımsızlığımızın bedeli bir kez daha ödenmiştir.
Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım buyursunlar efendim.
Şu yolu açalım. Yolu açalım.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ay, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.